Serhat Bey, bu kaderi alan arabadan bir iz var mı?
Maalesef henüz yok.
Ay.
Dur saçını koparacaksın, ben yapayım.
Ben halledeyim. Şey oldu. Koparmak lazım. <clears throat> Efendim anneciğim.
Zeynep, Kader'e bir şey olmadı değil mi?
Yo, niye? Evde kader. Çok şükür iyi.
Ay şükür. Ya ne bileyim, sesim bir tuhaf gelince korktum ben de.
He, ondan değil ya, şeyden. He.
Nereye gitmiş bu kuzu?
Anneciğim ben anlatacağım sana da. Ben senden önce bir özür dilemek istiyorum. Sabah sana çıkıştım ya.
Ben de senin üstüne çok gittim annem. Dertler üst üste binince tabii insan ne yaptığını bilemiyor ki.
Ebru'dan haber var mı?
Var. Karakolda gördük bugün.
Ne karakolu ya?
Sorma Zeynep. Ebru'yu bulmak için Azra ile Sevim Hanım'ın evine gittik.
Ee?
Azra bir iki eşyasını alayım dedi. Sonra Sevim Hanım da hırsız bu diye kızı polise verdi. İşte karakola da Ebru Cihan denen o şeytanla geldi.
Ay Allah'ım ya.
Ya dön evine dedim. Dön evine dedim, yok. Taşa konuştum sanki. Zeynep, ben Ebru sende bu gece dedim.
Neden?
Sabah git. Ebru'yu bul. Baban anlamadan çabuk evine getir. Cihan boşanınca da tamam evlensinler ama yani böyle olmaz.
Anneciğim sen ne diyorsun ya? Ebru'nun yaptığı salaklıklar yüzünden ben babama yalan mı söyleyeceğim? Olmaz.
Kızım babanın yüreğine mi indireceksin?
Olmaz anneciğim. Ben babama yalan falan söylemem.
Bir kerelik yapacaksın Zeynep. Hatırım için.
Refika!
Hadi baban çağırıyor, kapatıyorum.
Ebru Cihan için evi terk etmiş. Annemle babama Ebru Zeynep'in yanında kalıyor demiş.
Sen de bu yalan ortak mı olacaksın?